Merhaba, Musa'nın gemisinden bugün. Bugün biraz depresifiz. Canımız sıkkın ve moralimiz bozuk. Danışan seanstan önce kötü bir hafta geçirmişti. Oldukça da morali bozuk durumdaydı. Bu danışanın seanslara başlamadan önce ya da seansın başında gidip yaslandığı, destek aldığı bir ağacı vardı. Oradan biraz dinlenir ve seansa öyle devam ederdik. Ve seansa ağaca gittiğimizde dedi ki ağaç çürümüş hocam. Yaslanıp destek alırsam bu ağaç kırılır. Evet, o seans oldukça kötü imgeler geldi. Çünkü ağacımız çürümüştü.